Koronavirüsten dolayı ülkemizde de tedbirler var. Allah'a çok şükür ülkemizde yani vaka sayısı az ve ölüm de olmadı ama Avrupa olmak üzere Çin'den başlayan bu virüs dünyayı sarsmış. Biz de ülke olarak Allah'a çok şükür tedbirleri elde bırakmayacağız ve Sağlık Bakanımızın günlük bilgileriyle gerçekten olaya hakim ve umarız ki bu vakayı da az sayıda az zararla atlatırız arkadaşlar. Yalnız yarından sonra biraz daha tedbirler alınacak. Yani bu hafta içinden itibaren biraz daha haklı tedbirler alacak. Ülkemiz bu konuda iyidir arkadaşlar. Allah'a çok şükür güzel ülkem Türkiye'de gerçekten tedbirler de biraz daha ciddi alınacak. Bundan dolayı biraz evlerde hazırlıklı olalım. Evde durmaya, evden çıkmamaya hazırlıklı olalım. Camilere gidilmiyor zaten malumunuz. Eğlenceleri, lokantalar, çoklu yerlerde kapatılıyor. Yavaş yavaş sokaklar da boşalacak bu hafta itibariyle arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Saygılar arkadaşlar.